Hepinize sevgiler arkadaşlar. üç dokuz Ocak haftası Başak ve yükselen Başak burçları neler bekliyor onların üzerinden geçelim. Yeni bir yıla girdik. iki bin yirmi iki evet biraz zorlu etkileri olabilir. Özellikle ilk altı ay biraz kısıcı olabilir. Ama hani iki bin yirmi ikiye girer girmez ilk haftası e, nasıl acaba diye baktığımız zaman e, Oğlak Burcu'nda gerçekleşen yeni ayın etkileriyle giriyoruz arkadaşlar yeni yılın ilk haftasına. Şimdi Oğlak Burcu'nda bir yeni ayın olması tabii ki hani iş, sistem, kariyer, disiplin, düzenle alakalı yeni başlangıçlar yapabileceğimiz, kendi hayatımızı organize ve disipline edebileceğimiz fırsatları genel anlamda beraberinde getiriyor. Siz Başak Burçları adına Oğlak Burcu'nda bir yeni ay olması arkadaşlar, bu alan sizin aşk alanınız aslında. Aşk, çocuklar, hobileriniz, e, yatırım, borsa, finans konularını e, ifade eden alanı aslında gösteriyor. Dolayısıyla bu yeni ayla birlikte yeni yıla girdiğiniz zaman özellikle o üç dokuz Ocak haftasında gerçekten hayatınızda birisi yoksa hayatımın aşkı olarak nitelendirebileceğiniz birisiyle tanışma, karşılaşma, bir ilişkiye başlama durumu söz konusu olabilir. Oğlak Burcu'nda olduğu için daha ciddiyetle ele alabileceğiniz, yani flörtöz etkilerden uzak, biraz daha böyle hani sağlam ayakları yere basan, belki evlilik yolunda atılabilecek adımları da tetikleyen bir yeni aydan bahsediyoruz aslına bakarsanız. Bunun yanı sıra hani aşkla işim olmaz diyen arkadaşlarım, çocuk sahibi olmayı planlayanlar varsa arkadaşlar bu yeni ay zamanında güzel haberlerin gelmesi durumu söz konusu olabilir. Diğer taraftan bir hobiniz varsa bu hobiyi biraz daha parlatayım, ete kemiğe büründüreyim, buralardan finansal anlamda kazançlar elde edeyim diyorsanız bu yeni ay yine sizi destekleyici etkilere sahip arkadaşlar. Yatırım, borsa, finans konuları biraz riskli olabilir. Hani buralarda artık hani kendi meşrebinize göre nerelerde bu e, yatırımları değerlendirmek istiyorsanız bunları bilemiyor olmakla beraber eğer gerçekten çok garantili olduğunu, hani sizi yarı yolda bırakmayacağını düşündüğünüz, çok riskli olmayan bir takım yatırımlar varsa bunları da değerlendirmek isteyebilirsiniz belki. Bu yeni ayın en güzel özelliklerinden bir tanesi şu arkadaşlar. E, ani beklenmeyen sarsıcı değişimleri ifade eden Uranüs'ün pozitif yönlü bir desteği var arkadaşlar bu yeni aya. Uranüs içinde bulunduğumuz süreçte Boğa burcunda siz Başak burçları adına burası yurt dışı, yabancı bağlantılı işler, medya, iletişim, yayıncılık, yüksek öğrenim, akademik kariyer, hukuksal davaların yer aldığı alanı aslında ifade ediyor. Dolayısıyla buradan gelecek destek, mesela hani bir hobi olarak bir şeyleri organize etmeye çalışıyorsanız eğer belki bununla ilgili yeni eğitimler almanızla ilgili belki fırsatlar verebilir veya uzmanı olduğunuz konuda eğitim vererek o hobinizi hayata geçirme yönünde destek sağlayabilir veya yurt dışı, yabancı bağlantılı birileriyle bir ortaklık durumu söz konusu olabilir. Aşk meselelerinden bahsettik. Belki hani eğitim görüyorsanız bu gördüğünüz eğitimde tanışacağınız birisi veya hani ortak bir iş yürüttüğünüz kariyerinizle benzer özelliklere sahip birileriyle bir aşkın ortaya çıkması durumu yine bu e, süreçte karşınıza gelebilir. E, hukuksal davalarınız varsa bunun zaten pozitif yönlü çözümlenmesi ve size finansal gelir olarak dönmesini bekleriz.
<clears throat> Haftanın ortasına geldiğim zaman zaten beş Ocak tarihinde Venüs ile Neptün arasında pozitif destekleyici bir etki var. Venüs işte bu yeni ayın gerçekleştiği aşk alanını sembolize eden alanda. Neptün ise sizin ikili ilişkiler, evlilikler, ticari anlamda ortaklıklar alanınızda. Belli ki gerçekten bu aşktan kaçış yok. Özellikle Aralık ayının ilk on beş gününde karşınıza çıkan aşk fırsatları varsa oralardaki kişileri böyle bir kafanızdan geçirmenizde fayda var. Onların tekrar önünüze gelmesi durumu söz konusu olabilir. Veya zaten hani hali hazırda başlayacak evliliğin e, hayallerimin aşkı diye nitelendirebileceğiniz e, adımlarını atabilmekle ilgili güzel fırsatlar var. Hafta sonu pazar gününe geldiğim zamansa Venüs'le Güneş kavuşum gerçekleştiriyor. İşte o aşk alanı dediğim alanda arkadaşlar. Gerçekten burada hani o e, hayattan zevk aldığınızı hissedeceğiniz konular veya işte o aşksa, hobi ise veya işte çocukla alakalı olan konular, çocuğunuzla ilgili olan meselelerse buralarda gerçekten yüzünüzü güldürecek haberler veya e, artık bundan sonrası için organize edebileceğiniz, e, sistematiğe oturtabileceğiniz o düzen neyse bunun size mutluluk vermesi ve finansal kazanç anlamında geri dönüş sağlamasını bekleyebiliriz gibi duruyor. Hafta kısaca bu şekilde arkadaşlar. Umuyorum yeni yılın ilk haftası size uğurlu gelir. Tekrar görüşebilmek dileğiyle sevgili Başak Burçları.